Altınları meşhurmuş, gördün mü?
Diyarbakır'ın altınlar değil. Diyarbakır'ın altın bir bileziği mi artık neyi?
Heh.
Trabzon burması gibi o meşhur.
Ama neyi nerede meşhursa onu almamız lazım.
Yo. Ne meşhursa yiyor zaten.
Evet. Bana altın almamız lazım.
Tamam peki.
Hiç Diyarbakır altınım olmadı.
<laughs> Öyle mi? <laughs> Büyük eksiklik ya.
Ay yine kendimi gıdıklı çekiyor. Ben kendimin düşmanıyım, yemin ederim.
Bana diyor bir de sen bir beni şişman çekiyor diyor.
Böyle çekiyorum aynı böyle böyle.
Sanki benim gıdığım var.
Ağlar gözüm ağlar.
Ya o şarkı da bu aralar yeni çıktı. Ağla gözüm ağla.
Ya o ne ya? Evet, Instagram'a giriyorum full bu şarkı.
Ağla. Neşet Ertaş'ın.
Ha, onu böyle hareketli yapmışlar.
Ha. Senin bar.
Neyse ben bugün çok güzelim.
Aşırı güzel ya bir de.
Bunu size söyleyeyim, siz de bilin.
Hani Barbie'nin kınası ne oldu?
Ya Barbie'nin kınası vardı burada.
Abi
Barbie'nin kınası. Demin açık değildi bu. Abiye sorduk. Niye kapalı diye 3 ayda bir kına yapıyoruz dedi. <laughs> Burası buradan şey, bebek lazım olursa kına yapmak için. <laughs> Ben de diyordum ki Diyarbakır'ın karpuzları nerede? Antep'ten sonra. Çünkü Diyarbakır. Buyurun. Karpuzlu saat. Kaleyi de verir misin? Bak kale.
bitti mi? Hani kalemiz nerede?
Kale aşağıda bak bak.
Hah bak. Kalemiz. Ortasındaki karpuz.
Buyurun. Surlar. Surlar ama karpuz. Yani karpuz olması <laughs> lazım. Tamam. Yapmasalardı üzülürdüm.
Yine Antep fıstığıyla dalga geçiyorsun.
Yo bakın Diyarbakır magnetleri, karpuz. Her şey fıstıktan sonra bakalım. Malatya'da da her şey kayısı mı peki?
Bence kayısıdır ya.
<laughs> Malatya'da da her şey kayısı.
Bence kayısıdır yani.
Burası da ne hanıydı aşkım?
Burası bilmiyorum ki. Ne hanı?
Bu hanın ismi neydi?
Direkt Hasan Paşa Hanı.
Hasan Paşa Hanı. Heh.
Tamam.
Ha, kahvaltıyı hep buraya diyorlar Hasan Paşa Hanı. Ama bizim gösterdiğimiz yerin lezzeti daha iyiymiş. Burada çay kahve falan.
Şimdi gidelim mi?
Gidelim.
Hanı da gördünüz zaten.
Hanı da gördünüz.
Eminim bizden önce de çok görmüşsünüzdür. Bir de biz gösterelim dedik.
Yazık. Şu kızın kınasına kimse katılmıyor. Bak bu kız burada tek başına.
Sen katıl.
Ama daha çok dua ediyor gibi bir hali var. <laughs>
Yürü gidelim yürü. O kadar eti yedik. Gelmiş diyor ki ben diyor canım tavuk döner çekti diyor.
Gerçekten canım tavuk döner çekti.
Yemin ederim ya.
Ama şimdi bana Diyarbakır'a gittin tavuk döner mi yedin diye söverler.
Adamı döverler ya.
Şey yapmadım. Bu arada biz Mardin'de gizlice makarna yedik.
Ha onu söylemedim.
Çünkü bize kızarsınız diye lan Mardin'e gittiniz. Şey mi yediniz?
Fettuccine yedik.
Makarna mı? Ama benim canım çok hamur çekti. O yüzden gittik makarna yedik gece gizli gizli. <laughs>
Ama Mardin yemekleri nasıldı?
Ya burası kebap. Oranın yemeği değişik böyle. Gerçi biz Diyarbakır'da yöresel yemek yemedik. Yöresel yemek yapan şey restoran yok yani. Hep yine Antep gibi kebap.
Ha. Bak bu otoparka doğru giriyorsunuz hemen köşede.
Şimdi şu tabela, diğer Ramazan'ın tabelası.
Bu tabela aynen Ciğerci Ramazan'ın tabelası.
<laughs> Bunu gördüğünüzde.
Bunu gördün mü? O biberle domatesi.
Orada evet, oradan takip edin biberle domatesi.
Evet bak burada devamı.
Hoş geldiniz. Hoş geldiniz diyorum.
Selamünaleyküm.
Merhaba, kolay gelsin. <laughs> Adamlara hoş geldiniz diyorum. <laughs>
Selamünaleyküm.
Merhaba, hoş bulduk.
Abi kolay gelsin. İki ciğer, iki yürek.
Bir şey söyleyeceğim. Ciğerin şişindeki yağ biraz fazla olabilir mi?
Ha, 2-3 tane saplasın fazladan. Ha, aynen süper.
Aa, olur olur, öyle daha iyi olur. Bir şiş yağ.
Sen nerelisin? Ha?
Bana diyorlar ki kalp damar kolesterol, kalp damar kolesterol. Bütün doğu böyle yiyor. Bir tek ben değil ki. Al Doğu Güneydoğu, kayınvalidem.
Doğu Güneydoğu.
O da deli gibi yağ yiyor. Ben de aynı yiyor. Cem'in anneannesi kaç yaşında kadın, o da aynı yiyor.
O hala böyle tek saplatır, pişirir, yer.
Yani evet, tek ben yemiyorum.
Evet. Yani evet benim karnım yemiyor tek.
Burada etsiz yemek yemiyorlar.
Yağsız yemek yemiyorlar.
Yağsız ve etsiz yemek yemiyorlar.
Reis şunu da fazladan böyle getirmişler ki yiyebilecekmişiz gibi.
Sanki yiyeceğiz.
Allah.
<laughs> Bunu gerçekten bu kadar yiyor mu insanlar?
Kim yiyorsa helal olsun, onu takdir ediyorum.
Helal olsun ya. Ben...
Kaldır şunu, gözüm görmesin şuradan.
Of, biz Urfa'dan sonra kokusu bile acı ya. <laughs> İki katlı. Tam arada, tam esnaf yeri.
Evet. Oh.
Zaten biz de onu seviyoruz. Bu tere mi roka mı?
Tere.
Üf, tere sevmiyorum.
Niye?
Acı geliyor tere.
O da rokagillerden.
Ay ben çok bağırıyorum. Sesimiz çıksın diye mikrofonu unuttum.
Volo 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 volo.
Özür dilerim, mikrofonu...
Mikrofonu kapatayım istersen.
Yok yok, mikrofonu unuttum.
Hı.
Burası da sessiz.
Yankı yapıyor evet.
Kulağınızı şişirdim biliyorum. Bu videoya girmeden önce uyarı yap.
Tamam.
Yasal uyarı.
Tamam.
Ses seviyesi yüksek. <laughs> Değil. Aşkım su.
Oğlum ne limon sıktık ya üf.
Ne yapıyorsun?
Tereye mereye hepsine limon sıktım ha. Ver şu peçeteye bakayım.
Ben hepsini yemeyeceğim ki.
Ya sen yeme ben yerim ya. Yemin ederim ağzım sulandı ya. Reis o değil de tipinde hiç kebapçıya gelecek bir tip değil ha. Böyle bebekte bir çila falan yapsak.
Kebapçının tipi mi olur?
Ya böyle tip mi olur oğlum? Bir bak bir.
Ben mutfakta çalışırdım böyle aynı erkek çocuğu gibi. Un çuvalını böyle kucaklıyorum, ne bileyim. Aşağıdan mal çekiyorum, mal kabulden.
Hı, otelde.
Otelde.
Hı.
Sonra bir dışarı bir çıkıyorum böyle çıtı pıtı giyiniyorum.
Ponçik gibi.
Ustalar diyor ki Özge ya bu mutfakta çalışanla <laughs> dışarıdaki sen misin? Kesinlikle dışarıdan ponçik duruyorum ben.
Sen misin?
Ben ilk başta hep böyle ponçik, cici bici.
Hiçbir şey yapamaz.
İşte babama çekmişim. Annem prenses. Ya annem böyle hani o kadar ağzımı açamam, minik yerim, işte onu yemem, bunu yemem yapıyor ya. Babam da her şeyi yiyor. Babamın bir tane tavuğu var. Tavuğu şimdi yem çuvalının içine sokuyor. Tek ayağını kaldırıyor tavuk böyle.
Etrafa bakıyor. Sadece elden yiyor. Diğer tavukları yem çuvalının içine koyunca kursağına dolduruyorlar. Deli gibi çıldırmışçasına. Diğer tavuğu koyuyor böyle. Etrafa bakıyor.
Narin, prensesim.
Babam adını Kadriye koymuş.
<laughs>
<laughs> Bak diyor aynı anan diyor. Yemek verirsin beğenmez. Burnu havada prenses.
Kestiniz mi?
Yok kesmedik. Geziyordu. Babam sonra hastalanınca tavuklara kim bakıyordu? Bir şeyler oldu onlar ama. Adı Kadriye. Diğer tavuklar çıldırıyor. Bir şey atıyoruz. Bu tek ayağı üstünde. Elden yemek yemeyi bekliyor.
Şunun güzelliğine bak ya. Ne güzel olmuşsun sen bugün. Bak ikinci, üçüncü kez söylüyorum.
Teşekkür ederim.
Saçların mükemmel olmuş.
Teşekkür ederim.
Ne oldu? Böyle bir şey oldun, utandın hemen böyle kafanı bu tarafa çevirdin benim gibi.
Hiç de utanmadım.
Ne oldu peki?
Sadece seninle küs olduğum için hala iltifatlarım beni etkilemiyor.
Ha. Etkilemiyor mu? Hiç mi? Ne diyeyim?
Bir şiş yağ, bir şiş yağ. Ben yemin ederim İstanbul'da ciğer yememişim.
Niye lok?
İstanbul'un ciğerinin tadı mı farklı?
Tabii ki de farklı gülüm.
Ben şu an acaba yürek mi yiyorum ciğer yediğimi sanıyorum.
Yo, yürek, ciğer yiyorsun. Yürek bu.
Şuna bakın.
Kuyruk ya.
Öf be. Ay. Vallahi ben bunu çok seviyorum. Ama hepsini yemeyeyim.
Lütfen.
Hakikaten kalp damar dikkat ediyorum. <laughs>
İyi.
Anneannen nasıl yiyor aşkım?
Böyle.
Tek onu mu ısırarak yiyor?
Tek ekmeğin arasına koyup yiyor.
İdolüm ya. Canım. Yani ben de öyle yerim.
Bu arada 82 yaşında ne kalp, ne damar, ne kolesterol, hiçbir şey yok. Üf, yürek nasıl lan?
Ciğer de on numara.
Oğlum çok iyi ya. Bak bunu...
Ay bir Instagram'a fotoğraf çek.
<laughs>
Allah bizim gözümüz dönüyor unutuyoruz.
Şunu yağını al.
Biz sanki orada hiç yemek yememişiz gibi hissediyorum.
Ben de şu an öyle hissediyorum biliyor musun? Hatta dedim ki ne yapıyorsun kendine bu kadar ekmek mi dedim. Kendi kendime ekmeği elime aldığımda.
Orayı unuttum yani mesela şu anda o kemikli yediğimizde.
Vallahi.
Ara 10 dakikalık falan bile yürümedik yani.
5 dakika ya. Hemen 500 metre.
Hemen yakın birbirine.
Değil bile. 300 metre.
Bu tere olduğuna emin misin ya?
Evet.
Roka tadı var. Belki bahçe rokası falan küçücük. Roka ya bu.
Evet, rokaymış ya bu. <laughs> Ya yürek daha taptaze ya.
Ay soda çekti canım.
Üf. Lokum gibi ya.
Yemin ederim çok güzel. Niye yemin ediyorsun? Sanki inanmıyorlar gibi. Gerçekten bak ben böyle ciğer yemedim.
Oğlum sen Diyarbakır'da yaşamadın mı?
Tam en son Diyarbakır'da yemiştim.
Hı.
Artık ya bu ayran tadı niye isli? Hoşuma gitti ama.
Bak bak bak.
Buna ekmek versene.
Özgür ekmek yeme, löp löp ye gitsin ya. Nasıl?
Ya bunlar ekmeksiz olmuyor be.
Bu ne?
Ciğer.
Ben yürek yedim mi?
Yemedim, vermedim ben sana.
Niye vermedi?
Çünkü ben ciğer yemiyorum. Sen hemen yiyebiliyorsun.
Ama yüreğin tadına bakacaktım.
Hı. Hı.
No istemiyorum.
Niye?
Yağ yiyeceğim.
Tamam onu veriyorum. Ver ciğerim birini bana. Yiyeyim bakalım.
Evet. Ayıp yani Diyarbakır'a gelip ciğer yemezsen.
Ana harbiden çok güzelmiş lan.
Ya ciğer tadı bile yok. Bak bir daha bak.
Aynen ciğer tadı yok.
Çünkü bizim İstanbul'dakiler gibi değil işte. Ben mesela geçen İstanbul'da yine yedim. Böyle değişik bir tat vardı.
Evet sevmiyorum ben onu.
O değil. Ben de onu sevmiyorum. Ben bunu seviyorum. Ben İstanbul'da artık yiyemiyorum. Ya ciğer bu bence ya. Söyle bir tane daha ye. Vay be Diyarbakır Cem'e ciğeri sevdirdin. Ciğeri sevdiğim şehir olarak kalacak aklımda.
Nefret ettim ben ederim ciğerden normalde. Çok iyi.
Çünkü güzel ciğer yememişsin işte.
Vay be.
Adamlar boşuna kalkmıyor, sabah 5'te boşuna yemiyor. Bir bildikleri var.
Ya bizim Antep'te öyle de saat 5'lere kalkılmaz ki abi ya.
Bugün Cem'e dedim 5'te kalkalım yok dedi. İyi ki de yok demiş. Sabah hiç o gözüm yoktu ya.
Ya. Bir de saat 2'de yattık 3'te. Elhamdülillah çok şükür.
Vallahi çok güzel.
Ne oldu?
Ekmek yemekten vazgeçtim.
Ne gideceğiz? Yemek yiyeceğiz şimdi akşam.
Evet şeyi unuttum. Biz Ruken ablalarla tekrar yemeğe çıkacağız.
Hmm.
<laughs> Onu unuttum. Bir saat sonra falan.
Nereye gidiyoruz? İnanın bilmiyoruz. Görüşürük. Abinin ne konumu var, ne Instagram'ı var, hiçbir şey yok.
O kadar lezzetliydi ki ciğer.
Evet.
Abinin kafası biraz karışıyor.
Evet.
<laughs>
Ya o an yoğun işte dükkan.
Çok yoğun.
He.
Çok iyi ya.
Ne kadardı? Biz 62 lira. 2 şiş ciğer.
2 yürek,
2 şiş ciğer, 2 şiş yürek, 1 şiş kuyruk yağı.
kuyruk yağı, bir ayran.
O gördüğünüz masadaki komple mezeler, bir ayran 62 lira bedava lan.
62, bir de ayranla 70 mi oldu?
Ha 70 lira pardon, tamam 70 lira.
70 liraydı aynen.
Böyle bir şey yok ha.
Vallahi.
Ciğerin şu an kilosu 110 lira toplam fiyatı. <laughs> Vallahi.
<laughs> Cem de size bana verdiği gibi size de gereksiz bilgiler veriyor.
<laughs>
<laughs>
Evet. Yani ciğerin şu anda toplam fiyatı 110 lira. Adam bize 2 şiş ciğer verdi, 2 yürek verdi, bir kuyruk yağı. Lan bu ne oğlum, bedava lan burası.
Evet, bence Antep'ten daha ucuz Diyarbakır.
Antep'ten daha ucuz evet. Çok daha ucuz.
Gerçekten çok daha ucuz Diyarbakır.
Bir tek şey pahalı, berber pahalı.
Berber kuaför ucuzdu, 50 liraya kestirdim.
Ben 150 liraya oldum abi. Biraz oturdu içime.
O da ilginç tabii.
Ha.
Şimdi Sülüklühan'a gidelim.
Sülüklühan sağda.
Sülüklühan ne taraftaydı?
Abi Sülüklühan ne tarafta?
Ay sen de mi bilmiyorsun?
Tamam abi teşekkür ederiz.
Pardon, neyse şu abilere soralım.
Eyvallah sağ ol. Özgeciğim dur Özge sakin ol. Özge.
Ben gerçekten doymadım ama bir saat sonra da Ruken ablalarla ailecek yemek yiyeceğiz.
Tavuk döner yiyecek mi şurada?
Ya yiyecektim ama canım çektiği için yemeyeceğim.
Sen nasıl bir insan olur Özge?
Aa, Çavuşoğlu çanta. Buradaki abiyle dün çok tatlı bir abi.
Ha, dün bizi görmüştü, gel bir selam verelim.
Dün selam vermiştik. Burası. Çok çok şeker bir amca.
Hoş bulduk. Dün çektiklerimizin sesi çıkmamış da tekrar çekelim seni dedik.
Abi yayına mı yapma?
YouTube'a koyacağız.
Hadi o zaman.
Teşekkür ederiz. Çok sağ olasın.
Görüşmek üzere. Hayırlı işler.
Geldik Sülüklü Ana. Sülüklü Ana neredeydi?
Solda dedi. Aa burası.
Çok güzel burası. Yazın çok güzel oluyor.
Özge bahçeye oturan değil mi hayatım?
Efendim?
Bahçeye oturan değil mi?
Ay, yağmur yağmıyor mu?
Yok yağmıyor.
Geçti Cem Baba.
Otur. Otur buraya.
Bir konuşacağımız mı var?
Otur, konuşacaklarımız var.
Senin
Seninle yememiz gereken şeyler var. Otur musun?
bu ağaç yazın çok güzel oluyor. 3 kere söyledim videoda.
Kışın? Bir daha söyle.
Bir daha söyleyeyim.
Tamam.
Bu ağaç yazın çok güzel oluyor.
Bir daha söyle lan.
Ay sıkılırlar.
Söyle bir daha söyle.
Bu ağaç yazın çok güzel oluyor. <laughs>
<laughs> Çekti mi bari?
Yani çekebildiğim kadar çektim.
Şu kadının güzelliğine bak ya Allah'ım.
Yemeğimiz bu kadar. Buradan bir Ulu Cami, oraları gösteririz size. Gerçi çok dikkatinizi çekmiyor. Sadece yemek dikkatini çekiyor genel olarak bizim <laughs> takipçilerin. Ama oraları da gelmişken gösterelim size. Ben zaten burada bir sene kaldığım için her yeri biliyorum.
Ayıp yoksa. O biliyor.
Ben biliyorum. Neyse akşam da tekrar yemeğe gideceğiz. Fırıncıya.
Maşallah güzel.
Oradan da yarın sabah erkenden Elazığ, Malatya.
Hadi bakalım. Bak kapanış yapıyorum.
Buna bak ya orada.
Anam yavrular da var.
Anam. Ay.
Eve götürelim mi Özge?
Bizim kediler bunları yer yer. Elimi sürsem kızarlar mı?
Kızarlar.
Bu tavşanlar kimin?
He?
Bu tavşanlar sizin mi?
Anne elini sür, elini çabuk çabuk görmesinler hadi.
Ha tamam. Ya severim, seveyim. Seveyim ben sizi. Kaçtılar.
Sevdin mi?
Kaçtılar.
Kaçtılar mı? Hadi gidelim o zaman. Nereye gidiyoruz? Nerede?
Ulu Cami öbür tarafta değil miydi? Ay benim yönüm şaştı. Aynı şey Diyarbakır'ın çarşıları gibi.
Ney? <laughs> Ney?
Ay Diyarbakır, pardon Diyarbakır'dayız değil mi?
<laughs>
Ay hep sallayarak konuşuyorum. Antep'in çarşıları da böyle değil miydi?
Ha aynen.
Ama buranın tavanını dediğin gibi kötü yapmışlar.
Tavan değil ya şey. Tabelalar kötü. Kötü.
Ha çırık fırın bak bunu dün demişti Aslı abla.
Ha, bu fırın çürük
Çok güzelmiş demişti.
Demişmiş. Aslanla söylemişler.
Ama çekememişiz. Sağ olsun. Kendisi bugün burada olmasa da varlığını hissettirdi.
Kedi. Sağ olsun.
Söylediği yerlerle. Buraya gidin, oraya gidin.
Evet, kemiği o önerdi. Ciğerci Ramazan'a da o önerdi.
Ciğeri de o söyledi.
Ciğerci Ramazan nasıl ama? Yok.
Aa çok iyi ya.
Instagram yok.
Telefon numarası var Allah'tan.
Diyoruz ki Instagram açma. Vallahi ben söyledim de bunlar açmıyor diyor. Adamın ihtiyacı yok demek ki.
Yağmur yağacak. Ufak ufak açalım şimdi Ulu Cami'ye geldi.
Ve ya lahmacunu unuttuk. Onu dün eve gittik. O kadar övdüm ki Aslı abla şey diyor sürekli. Özge biraz da lahmacunu övelim mi diyor. <laughs> Sonra bayağı gece bile lahmacun övdük.
Hadi geç karşıya geç.
Şurada çay içelim mi?
Gece de lahmacun mu konuştunuz siz?
Övdüm ben biraz daha.
Aferin benim aşkıma.
Kendimize birbirimize övdük.
Kendinize mi?
Ya bana bir tane laf söylemişti dün tanıştığım. İkisi birbirini övünce şey diyormuş.
Ne diyor?
İki kişi birbirini övünce anca biz birbirimizi överiz gibi. Sen sana ben sana mı? Böyle güzel bir laf söylemişti ama unuttum. Ulu Cami'yi göster, beni gösterme.
Tamam hadi. Bak burası da Ulu Cami.
Buyurun cami. İçin çekecek misin?
İçine de bir girelim bari gelmişken değil mi?
Kendimiz görelim, çekmek için değil.
İzlenme oranlarına da bakıyorum ben. İzlenme oranlarına bakıyorum. 12 dakika, 13 dakika. Yani sonuna kadar izleyen çok nadir. Yani çok azınlıkta. Sonuna kadar izleyenler de bir oraya bir belirtin de ben bir göreyim ya. Kimmiş onlar. Bir kutlamak istiyorum ya onları.
Evet.
Teşekkür etmek istiyorum valla.
Teşekkür ederiz sonuna kadar izleyenlere.
Çünkü sonuna kadar izleyen çok az görünüyor oranlarda.
Ay şuraları çek.
Yüzde kaç izlendiği. Ben önce yemeğimi yerim abi. Doydun mu? Doydum. Tamam abi ondan sonra gezerim. Kimse oturma.
Hayır ben dedim ki kendimiz görelim yani. Bir çekmeyi bırak.
Tamam işte. Nasıl gezdik bak al buyur.
Ay burası mükemmel. Versene.
Aynen güzelmiş. Özge sen al.
Ver.
Özge de sanki ilk defa gelmiş gibi.
Ay çok güzel gerçekten. Bayıldım. Böyle.
Bitti mi?
Bu da kocam.
Bu kadar mı?
Hele hocam size zahmet bizim fotoğrafımızı
Çekeriz.
Çekerim abi ne demek?
Ya eskiden kilise miymiş burası?
Dur bir şey yapacağım ya. Yapamadım dur.
Çekemiyor bak. Ne yaptı? Bak bak telefonu ters mers tuttu, bir şekiller yapıyor.
Dur Mardin'deki çocuktan öğrendiğim şeyi yapacağım şimdi. <laughs> Dur Mardin'de bir çocuktan öğrendim ben.
Şekil yapıyor bak.
Bunu canlı yapıyor nasıl? Aynen.
Şöyle.
Bak şimdi
Panorama.
Dur şuna diyorsun.
çocukların da kafasına şey yaptı.
Fotoğrafta yok baba o değil ya değil. Benim kötü ısrarla bile yapmış.
Sen böyle diyorsun şöyle diye.
Yok be bu kurban.
Odak modak çıkıyor, canlı
<laughs> Ya.
Ya aynen bak adam
odak, gece odak.
Kim ya bu adam?
biliyor da biz onu yapamadık şimdi.
Ben iPhone'cu değilim.
Bir şey
Belki
Ha.
olmaz abi.
12'dir o.
Yok ya dur şunu geri kapatak bozuldu bu.
Sen nerelisin abi?
Ben Antepliyim.
Valla.
Ha.
YouTuber mısınız abi?
Ha YouTube üzerinde yapıyoruz.
Nedir isminiz?
Cem İlteriş.
Ay Allah'tan mikrofon var. Şimdi ne konuştular
Cem İlteriş.
Ben
duyuyorum.
İlteris.
iyi gördüm.
Cem'in ne dediklerini çok gülesim geliyor
Dur bakayım şuradan mı la? Yok.
Ben de abone olabilirim.
çünkü.
Dur bir tane daha çekeyim yetmez bu.
Bak çocuk diyor ki abi uğraşma ne olur bir şey olmaz diyor. Tuttu onları kilitledi yok dedi. Böyle canlı yapacağız daha güzel çıkıyor. Bir insan bu kadar inanır mı bir şeye? <laughs> Tek sadece dediler ki bir fotoğrafımızı çeker misin? <laughs> Ya niye bu kadar abarttın?
Oğlum ben yapıyorsan işini tam yapacaksın.
Ne kadar inandı görevine değil mi? <laughs>
Yapamadım onda.
Bizi de çek abla.
Yaptın hadi.
Çekti zaten bir sürü bizi de çekti.
Bir şey olmaz. Yok.
Özgün bunu yaptı.
Bu Samsun da bak.
Canlı yaptı.
Bu arada çok güzel canlı çıkar ya.
Abi vallahi dur sen bir tane çekeyim ben size gönderirim onu.
Ya.
Bir de çocuklar abone etmiş bize 2 dakikada. <laughs> Telefon. Tabii fotoğraf çekmenin bir şeyi olacak.
Sana da yapayım dur.
Şimdi
Ben kendime kapattım.
Ruken kendimeyi öğrendi, artık hep onu kullanmak istiyor.
Kendime gidiyorum ben yemeğe.
Ben de burada edemiyorumu çok seviyorum. İlk geldiğimden beri onu çok kullanıyorum.
Kendime daha güzel.
Gideyim kendime biraz gezeyim.
Aynen, ben kendime gideyim gezeyim.
Şimdi biz bugün bitti herhalde ya. Ruken ablalarla yemek yiyeceğiz.
Bitti.
Artık sabah kalkıp Elazığ, Malatya.
Aynen. Oradan da Elazığ'a gidiyoruz mu?
Yani üstünden geçeceğiz zaten. Uğrar bir yemeğinizi yeriz.
Oh.
Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.
Akşam yemeği de bir çekeriz orayı nasıl.
Böyle bir 30 saniye bir görün.
Aynen.
Ondan sonra şey yaparız. Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere. Ay, ne
<laughs> Bunu söylemeyi unuttuk be.
ne likelayın, yorum.
Kanala abone olun be. Like. <laughs> Hadi görüşürüz, sağ olun.
Bay bay.
Evet şimdi
Fırıncı.
yok, Diyarbakır vlogunu bitiriyoruz.
Evet.
Kapanış yaptık. Kapanışı da fırıncıda yapıyoruz. Ma ile geldik böyle. Yıkım ekibi olarak.
O yüzden tutmayacağız, kapatıyoruz.
Evet. Görüşürüz.
Görüşürüz.
Kanala abone olmayı unutmayın lütfen.
Yorum atmayı <laughs>
Ne yiyorsunuz Goş?
Şey, beğendili
Ne?
incik.
Ben de tandır aldım. Ya çok ucuz burası. Şu yemek 60 lira ya. Böyle bir şey var mı? Bunu İstanbul'da 100 liraya yerim ben ya.
Ya işte kiralar ucuz.
Kiralar ucuz. Tam işletmeci oldu bu da. Görüşürüz.